Geleceğim Zeytinburnu platformu sunar. Hayatını Zeytinburnu'na vakfeden bir kişilik. Hüseyin Çetiner. Geleceğim Zeytinburnu platformu kurucu başkanı gazeteci yazar Hüseyin Çetiner, bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana Zeytinburnu'nun tanıtımı için çalışıyor.
Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi.
Hüseyin Çetiner, beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde o zamanlar Malatya ili Kale Nahiyesi Pirot Köyü'nde Hacı Remzi ve Zeynep Çetiner'in sekizinci evladı olarak dünyaya geldi. İlkokulu şu an Karakaya Barajı suları altında kalan eski Pirot Köyü'nde okudu. bin dokuz yüz seksen bir yılında ilkokulu bitiren Çetiner,
Hayatımın en ilginç, en önemli, en mutlu anlarından birisini yaşıyorum. bin dokuz yüz seksen birde bitirdim, ilkokuldayım. Okulumuzun müdür yardımcısı Mustafa Hocam'la birlikteyiz. Şimdi hocam bir söyler misiniz? Ne zaman kaydolmuşuz, ne yapmışız?
Kayıt tarihi yirmi dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı.
yetmiş altıda kaydolmuşuz.
Evet.
Mezuniyet ne zaman hocam?
Mezuniyet iki altı bin dokuz yüz seksen bir, dört yüz altmış üç nolu diploma numarasıyla mezun olmuş.
Gerçekten e, mutlu oldum. Fotoğraflarımızı gördük. Arkadaşlarımızı gördük. Tabii bu köy okulu artık yok. Barajın altında kaldı. Bunun ayrı bir önemi de var.
Turgut Özal'ın bin dokuz yüz seksen üçte başbakan olduğu gün köyden Malatya merkeze gelerek ilk önce ailenin istasyonda bulunan Onuklu garajındaki plastik elektrik malzemeleri üreten fabrikasında kısa bir süre çalıştıktan sonra aileye ait olan Kışla Kitabevi'nde çalışmaya başladı. Beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz hadisi şerifini hayatına uyguladı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında daha iyi bir yayıncılık yapmak üzere şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde akademisyen ve iş adamı olan ağabeyi Abdülvahap Çetiner'in talebi üzerine İstanbul'a geldi.
İstanbul'a ilk geldiğimiz zaman biraz önce söylediğim gibi Alay Köşkü Caddesi Rahmi Batu'da hizmet verdik ticari olarak.
Daha sonra büyük bir yere ihtiyaç olunca Ankara Caddesi, Cağaloğlu Yokuşu Evrenhan'a geldik. Bu hanın üçüncü katında altmış iki numarada uzun süre yayıncılık hizmeti verdik. İstanbul'daki iş olarak ikinci duran burasıydı. Her gün burada poğaçamızı alır, kahvaltımızı yapar, işimize başlardık.
Okuyup araştırmaya ve bir süre ara verdiği eğitim hayatına devam etmeye kitap evinde çalışırken karar verdi. Atatürk Ortaokulu'na okul dışında kaydını yaptırdı, birçok dersi burada girdiği imtihanlarla verdi. Yayıncılık sektörünün kalbi olan Cağaloğlu'nda kitap ve kırtasiye işini yapmaya devam eden Hüseyin Çetiner, bir tarafta aile şirketinde çalışırken, diğer taraftansa Cağaloğlu Mahmut Paşa Ortaokulu'nda ortaokulu bitirmek için kalan derslerini vererek ortaokulu bitirmeye gayret ediyordu.
Benim okuduğum zaman Cağaloğlu Mahmut Paşa Ortaokulu'ydu burası. Şu anki ismi Büyük Reşit Paşa olarak değişmiş. Burada seksen dokuz yılında mezun oldum. Tabii o zaman Hürriyet, Milliyet, Sabah, kısaca tüm gazeteler hemen yanı başında idi.
Malatya'da kitapçılık yaparken okul öğrencilerinin çevremizi tanıyalım ünitesine geldiklerinde kaynak kitap olarak ihtiyaç duydukları Malatya kitabının olmayışı Hüseyin Çetiner'e Malatya kitabını bin dokuz yüz doksan üçte yazdırdı. Aynı yıl basımı yapılan kitap ciddi bir ihtiyacı gidererek on binlerce öğrencinin faydalandığı güzel bir kitabın yazılması, basılması ve öğrencilerin istifadesine sunulması Çetiner'i çok mutlu etti. Doğduğu yerin kitabını yazar da doyduğu yerin kitabını yazmaz mı? Doyduğu yerin kitabı olan Değişim ve Gelişim Tarihi İçinde Zeytinburnu isimli kitabını da iki bin sekiz yılında yayınladı. altı Şubat iki bin sekiz Hüseyin Çetiner'in hayatında önemli bir gün. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri dergi ve gazetelerde yazıları yayınlanan Hüseyin Çetiner, altı Şubat iki bin sekizde ilk sayısını çıkaran İstanbul Times gazetesini yayın hayatına geçirdi. Hüseyin Çetiner, kendimi Zeytinburnu'na vakfettim sözüyle de sahip olduğu portalları, YouTube kanalları ve sosyal medya hesaplarıyla Zeytinburnu'nu yüz binlerce kişiye tanıttı ve halen de tanıtmaya devam ediyor. Zeytinburnu'yla alakalı kitap yazan tek kişi olan Hüseyin Çetiner'in adı adeta Zeytinburnu deyince akla ilk gelen kişiler arasında yer alması Çetiner'i çok mutlu ediyor. Zeytinburnu için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Zeytinburnu'na hizmet benim için bir aşktır.
Günaha, mahrum koyma şefkatinden, geda fevzü pür günaha. Allah Allah illallah, la ilahe illallah. Ali mürşit güzel şah, şahım eyvallah eyvallah, la ilahe illallah.
İletişim için Hüseyin Çetiner, Geleceğim Zeytinburnu Platformu Kurucu Genel Başkanı. G S M sıfır beş yüz otuz iki üç yüz kırk dört sıfır beş on iki, w w w nokta zeytinburnu times nokta com, mail hüseyin çetiner kırk dört et gmail nokta com, YouTube ZeytinKöy T V, YouTube Hüseyin Çetiner T V. Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.